Bana bırak.
Teşekkür ederim.
Unutarak iyileşemezsin Haluk. Sadece yakın geçmişini hatırlaman yeterli. Melisa'yı unuttun mu?
Geçmiş geçmişte kaldı.
Geçmişte kalmadı. Ben Melisa'yı geri getirdim.
Na, ne yaptın? Melisa'yı geri mi getirdin?
Evet, getirdim. Ve sen bununla yaşamayı öğreneceksin Haluk.
Vicdan azabı çekiyorum.
Çekme.
Sana çok haksızlık ettim. Farkındayım.
Şüphe etmekte haklıydın.
Sana inanabilirdim.
Artık konuşmasak bunları. Geçti bitti, dünde kaldı. Ben hemen çıkıyorum. Kahvaltı etmeyeceğim.
Haluk, sen ne yapacaksın bugün?
Şirkete gideceğim. Ondan sonra da tekneye gidip orada bir toplantı yapacağım.
İyi olacak mıyız?
Hı hı.
Hiçbir şey anlatmadı. Sanki tatile gidip geri geldi. Koca bir yıl ortada yoktu. Uyuşturucu ile ilgili bir hikaye anlattı ama ben inanmadım. Hayır, bu kadar zaman biz nasıl hiçbir şeyin farkına varmadık?
Mert, peki sana başka bir şey anlattı mı?
Vallahi bana söylediklerinin hepsini size anlattım.
Çok üstüne gitmeyin. Yani zamanla çözülecektir.
Derya teyze.
Ah! Melisa canım. İyi ki döndün. Ne güzel görünüyorsun.
Ya teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim, sağ ol.
E biz Tuğçe'yle alışverişe gidecektik. O nerede?
O seni buluşacağınız yerde bekliyor. Ben seni önceden bir göreyim dedim.
Çok güzel. Aile meclisi toplandı yani. Profesyonel olarak mı görmek istediniz?
Kızımın bir arkadaşı olarak.
Bakın ben terapi ya da ilaç istemiyorum. İyiyim.
Melisa lütfen.
İhtiyacım olmadığını söyledim değil mi baba? Hayır, bu şekilde mi yardımcı olacaksın bana? Böyle tuzaklar kurarak falan. Kusura bakma Derya teyze, çıkıyorum ben.
Melisa. Ne zaman konuşmak istersen beni arayabilirsin. İster bir ablan olarak, ister bir terapist olarak. Ben sadece bunu bilmeni istedim.
Teşekkürler.
Dönmüşsün. Hoş geldin.
Ablan getirdi beni buraya. Gerçekten ben geri dönmek falan istemedim.
E artık döndüğüne göre bu fikre alışmamız lazım değil mi?
Gerçekten benim dönmek gibi bir niyetim yoktu. Her şeyi unuttum ben. Bitti gitti. Kapandı, tamam.
Unut zaten, bitsin gitsin. İkimizin de ayrı hayatları var artık.
Bir daha karşına çıkmayacağım.
Biliyorum.
Yapma, ne yapıyorsun?
Bu bende kalsın.
Haluk abi.
Tuğçe'ciğim, nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
İyiyim.
Çok bekletmedim değil mi?
Yo.
Benim de marinada işim vardı. Sonra Melisa ile karşılaştık. Biraz geçmişten sohbet ettik. Değil mi Melisa?
Evet.
Kahve ısmarlayayım diyeceğim. Sizin işiniz vardır. Tekrar evine hoş geldin.
Sen iyi misin ya? Bembeyaz oldun.
Yo, iyiyim ya. Hadi alışverişe gidelim.
İyi. Çok özlemişim seni ya. Öp öp doyamıyorum vallahi.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.